Evet, toplam sembolü ile devam ediyoruz. Şimdi toplam sembolü ne demek? Burada yazmışız zaten. Aslında birden fazla terimin toplamının bir gösterimi. Sigma sembolü bu. Bu sembolün ismini sigma diyebiliriz. Şimdi bir alt indisim var. Buradaki i alt indis. Tabi buna i diyebilirim, k diyebilirim. Fark etmez. AK de olabilir bu. Burada AI olarak yazmışız. 1'den n'e kadar sigma sembolünde gösterim AI. Sırasıyla i yerine 1 yazıyorum. Sonra toplam sembolü olduğu için araya toplama koyuyorum. İ yerine 2 yazıyorum, 3 yazıyorum. N'e kadar olan hepsini yazıyorum i yerine indisleri. A1'den AN'e kadar toplamı bu şekilde pratik bir şekilde gösterebiliyorum. Yani burada örneğimiz var zaten. Mesela i yerine 1 yazınca A1'in karesi, A2'nin karesi, A8'in karesine kadar olan toplam. Ya da işte GI. Sonuçta bir sürü şekilde ifade edilir. Bu i yerine sırasıyla eksi 3, eksi 2, eksi 1 yazıp bunları topluyoruz. Şimdi burada çok kullandığımız formüller aslında 1'den n'e kadar toplam. Biz bunu i eşittir 1'den n'e kadar i ile ya da işte k eşittir 1'den n'e kadar k ile fark etmez. 1'den n'e kadar toplam n çarpı n artı 1 bölü 2. Tek sayıların toplamı 2'ye eksi 1. 1 yazınca 1, 3, 5, 7 diye gidiyor. 2n eksi 1. Bunun toplamı n kare. Diğer formüllerde baktığımız zaman mesela 2'ye eksi 1'in karesi. Tabi bunu ezbere bilmeye gerek yok bence. Yani çünkü şimdi bazılarını kullanıyoruz. Biz burada vermişiz ama ÖSYM bu tarz sorarsa bunları verebilir. Ama bunlar daha önceden ispatlanan ve kolay olan şeyler olduğu için işte ilk n sayının toplamı, teklerin toplamı. Bu zaten şeyde kullanıyoruz. Geometrik dizide 1'den R üzeri n eksi 1'e kadar toplam 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R, R birden farklı olmak üzere. Burada R üzeri i eksi 1, 1 yazıyorsun. R üzeri 0, 2 yazıyorsun. R üzeri 1 bu şekilde gidiyor. Şimdi bu da çok kullanılmayan ama daha önce başka bir soruda da kullanmıştım bunu. 1'in karesi, 2'nin karesi, n'in karesi. Sırasıyla i yerine 1, 2 yazıyorum. Sayıların karelerinin toplamı n çarpı n artı 1 çarpı 2 n artı 1 bölü 6. Küplerinin toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2'nin karesi. Şimdi bu formüller 5 ve 6 eskisi kadar çok kullanılmıyor. Çünkü müfredatta bu tarz sorular artık yok. Önceden daha fazla kullanılıyordu. Ama yine de buraya yazmış olalım. Mesela bu 8 ve 9. Özellikle 9 çok kullanılıyor. Şimdi 1 bölü n çarpı n artı 1. İ yerine sırasıyla 1 bölü 1 çarpı 2, 1 bölü 2 çarpı 3, 1 bölü n çarpı n artı 1. Aslında bunun şu olduğunu görmek lazım. 1 bölü n çarpı n artı 1'in ya da i çarpı i artı 1'in fark etmez. Basit kesirlere ayırma yönteminden 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 1 olduğunu görmek lazım. Yani buradaki bu aslında şu 1 bölü i eksi 1 bölü i artı 1. Basit kesirlere ayırmayla yapıyoruz bunu. Bu bir kalıp, çok kullandığımız bir kalıp. Basit kesirlere ayırma neydi onu hatırlayalım. Normalde şöyle yapıyorduk. 1 bölü n çarpı n artı 1 a bölü n artı b bölü n artı 1 diyorduk. İşte payda eşitliyorduk. Şurayı n artı 1 ile Şurayı n ile çarpıyorduk. 1 eşittir a çarpı n artı 1 artı b çarpı n oluyor. Paydayı yazmıyorum artık. N'e 0 verince n eşittir 0 için 2a n'e 0 verince a eşittir 1 geliyor. B çarpı n'de b gidiyor. N'e eksi 1 verince eksi b1 b eksi 1 geliyor. A1 b eksi 1 oluyor. Dolayısıyla burada şuna dönüyor olay işte. 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 1. Yani bu 1 eksi 1 bölü 2. 1 bölü 2 çarpı 3. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Nokta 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 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 1. Bunların hepsi sadeleşiyor aradakiler. Baştaki ve sondaki kalıyor. Buradan da payda eşitleyince n bölü n artı 1 geliyor. Bu da çok kullandığımız bir şey. Ama toplam sembolü genel olarak toplam anlamına geliyor ve bunları da kullanıyoruz. Çok kullanılmıyor bu sembol eskisi kadar ama yine de işimize yarar. ÖSYM 2017'den beridir sormadı bunu hiç ama sorabilir tabii ki. Şimdi AN verilmiş bize. Şimdi önce AN'i düzenleyeceğim. Çünkü bu ne demek sigma? 1 yazıyorsun A1, 2 yazıyorsun A2, 3 yazıyorsun A3, en son 22 yazıyorsun. İlk 22 terimin toplamı demek bu. Şimdi burada bunu biraz düzenleyeceğiz. Nasıl düzenleyeceğiz? AN'i eşleniyle çarpacağız. Çünkü direkt yazarsak pek bir işime yaramıyor. Köklü ifadede köklerin için farkı da 1 ya. Buradan AN eşittir. Yukarısı kök n artı 3 eksi kök n artı 2. Aşağısı 1 oluyor zaten. Neden? Şimdi burada iki kare farkı var. Toplamları çarpı farkları. Nedir bu? Kök n artı 3'ün karesi n artı 3 eksi kök n artı 2'nin karesi n artı 2. Bunu dağıtınca eksi n eksi 2'den 1 geliyor. Yani bunun eşiti direkt bu. AN eşittir. Eşleniğini alınca payda 1 oldu direkt. Kök n artı 3 kök n artı 2. Burada yine şöyle olacak. Şimdi A1 1 yazıyoruz. Kök 4 eksi kök 3. 2 yazıyoruz. Kök 5 eksi kök 4. Doğru mu? 3 yazıyoruz. Kök 6 eksi kök 5. İşte 4 yazıyoruz. Kök 7 eksi kök 6. Bu şekilde gidiyor. En son 21 yazalım mesela. Kök 24 eksi kök 23. En son 22 yazdım. Kök 25 eksi kök 24. 22 yazdığım zaman. Zaten şöyle. Bakın kök 4 eksi kök 4. Kök 5 eksi kök 5. 6 eksi 6. 7 eksi 7. Bunlar hepsi birbirini götürecek. 24 gidecek. Burada 23 var. Bu 24 de sadeleşecek. Bir tek ne kalacak? Şuradaki 24'ler de gitti. Elimde benim Şuradaki kök 25 ve kök 3 kaldı. Kök 25 eksi kök 3. Bu da nedir? 5 eksi kök 3. Aslında bunları şöyle yazsak daha net görürüz. Mesela birincisi kök 4 eksi kök 3. İkincisi kök 5 eksi kök 4. Şunları alt alta yazarsam nasıl gittiğini görmek daha rahat. Kök 6 eksi kök 5 nokta nokta işte kök 25 eksi kök 24. Bunlar şöyle çapraz gittiği için kök 25 eksi kök 3'ün kaldığını direkt görebilirim. Yani bu toplam 5 eksi kök 3 oldu. Evet. Şimdi burada logaritma özelliği var yine. 1 yazıyorum k yerine. Logaritma 2 bölü 1'den log 2 artı logaritma 2 yazınca 3 bölü 2. 3 yazınca 4 bölü 3. Bu şekilde gidiyor bu nokta nokta nokta. Şimdi 99.999 yazınca yukarısı ne oluyor? Şurası logaritma 100.000 bir ekleyin k artı 1 100.000 bölü 99.999 oluyor. Logaritmada toplama içeride çarpmaya dönüşüyor. Yani logaritma 2 çarpı 3 bölü 2 çarpı 4 bölü 3 çarpı nokta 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 10, 100.000'i de şöyle yazayım. Bu 100.000 10 üzeri 5 diye yazıyorum. Bölü 99.999. Çünkü zaten bunlar sadeleşecek. Bakın çapraz bu 2 bölü 1. Sağ çaprazlar gidiyor. Logaritma 10 üzeri 5. 5 başa iniyor. Bu 5 log 10 yapar. 5 başa inebiliyordu. Log 10'da 1 olduğu için bunun cevabı ne geldi? 5 geldi. Evet. Şimdi fx vermiş bize n 0'dan 3'e. Şimdi n yerine 0 yazarsak eksi 1 üzeri 0 1 yapıyor. F0 oldu bu. N yerine sırayla toplama artı diyoruz. N yerine 1 yazıyorum. Eksi f1. N yerine 2 yazınca eksi 1'in karesi artı oluyor f2. 3 yazınca eksi 1'in kübü eksi f3. Zaten benden bunu istiyor. Şimdi f0 zaten fonksiyon burada. F0 10. Eksi f1 13. 1 yazdım. Artı f2 2 yazınca 16 oluyor 3x artı 10'la. Eksi f3 19. Eksi 3 eksi 3 oluyor. Burası da eksi 3 eksi 3. Ne oldu? Eksi 6 oldu. Buradaki cevabım. İkinci dereceden bir denklem var. Denklemin kökleri x1 ve x2. Tamam. Şimdi buranın kökler toplamı ne? X1 artı x2. Eksi b bölü a. Yani 4. Kökler çarpımı ne? C bölü a. 1 bölü 1'den 1. Elimde bu bilgi var. Bana neyi soruyor? Eşittir. 1 yazıyorum en yerine. N 1'den 2'ye kadar.
X1'in karesi artı 2 yazınca x2'nin karesi. Bu daha önce aslında çözdüğümüz bir şey. Şimdi burada tam kareyi kullanacağım. X1'in karesi artı x2'nin karesini ben şöyle yazabilirim. X1 artı x2'nin karesi, bu birincinin karesi, birinci ile ikinci çarpımı iki katı fazladan geliyor. Bunu çıkarırsam geriye zaten x1'in karesi eksi x2'nin karesi kalıyor. Bu çarpanlar ayırmadan bildiğimiz bir şey. X1 artı x2 4, 4'ün karesi 16. Gelip yerine yazdım yani. Eksi çarpımları da 1, 2 kere 1 2. 16 eksi 2'den ne geldi? 14 geldi cevabım. Evet. Şimdi az önce bunu yaptık zaten. Şu 1 bölü n çarpı n artı 1 neydi? 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 1. Şurası. 1 yazıyorum. 1'den 5'e kadar. 1 yazınca 1 eksi 1 bölü 2. 2 yazınca 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4. Bu şekilde yazalım hatta 5 tane az. 1 bölü 4 eksi 1 bölü 5. 4 yazınca 5 yazınca 1 bölü 5 eksi 1 bölü 6. Aradakilerin hepsi gidiyor. 1 eksi 1 bölü 6'dan ne kaldı burada? 5 bölü 6 kaldı. Yani şuradaki ifadem 5 bölü 6'ymış bunun sonucu. Ya da işte burada eğer yukarıda vermiştik aslında n bölü n artı 1. Bunu görebiliriz. Ben yine ispatını yaptım. Şimdi ne oldu bakın burası? K eşittir 1'den 11'e kadar K çarpı, tabi burası çarpı oluyor. Parantez içinde yazıldığı şey 5 bölü 6. Yani şimdi bunu 5 bölü 6'yı dışarı atabilirim aslında. 1 yazacağım. 5 bölü 6 çarpı 1. 2 yazacağım. 5 bölü 6 çarpı 2. Yani 5 bölü 6 parantezinde 1'den 11'e kadar. Bu da eşittir. 5 bölü 6 çarpı. Şimdi 1'den 11'e kadar toplam n çarpı n artı 1 bölü 2. 11 çarpı 12 bölü 2. Zaten şöyle 6 kere 2 12 sadeleşti. 5 çarpı 11'den ne geldi bu? 55 geldi. Cevabım 55 oldu. Burada bir AN tanımlamış. Parçalı dizi gibi, parçalı fonksiyon gibi tanımlamış bunu. Demiş ki n eksi 1'dir n tekse, n artı 1'dir n çiftse. K 1'den 9'a kadar AK. Yani A1 artı A2 artı nokta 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 A9. Şimdi bunu tek tek de yazabilirim. Ya da şöyle düşünebilirim. Şimdi bir eksiği bir fazlası ya. Şimdi 1'den 9'a kadar A1, A3, A5. Doğru mu? 4 tane A7 ve A9 pardon. Tekleri yazdım. Çiftler ne? 2, 4, 6, 8. Doğru mu? 2, 4, A6, A8. Şimdi bunu şöyle düşünebiliriz aslında. Şimdi n eksi 1, n artı 1 ya. Mesela tekleri düşünelim. 1, 2, 3, 3, 5, 7, 9. 1, 2, 3, 4, 5. Her birinden eksi 1 gelecek. Aslında 1, 3, n'i yerine yazacağım. Mesela 1 yazınca 1 eksi. 1, 3, 5, 7, 9. Bundan kaç çıkaracağım? 5 çıkaracağım. Teklerde 1 eksi. 5 tane tek var. Eksi 5 geliyor oradan. 4 tane tek var. Teklerden, çiftlerden de bir fazlası geliyor. Yani buradan da 4 tane terim olduğu için artı 4 gelecek. Toplamda eksi 1 geliyor. Yani ne yapmaya çalıştım? Şimdi normalde burası mesela n olsa, A1 1 olsa, 2, 3, 1'den 9'a kadar olurdu. Bunlar n olsaydı direkt. Ama teklerden eksi 5 geldi. Çiftlerden artı 4 geldi. Şuradan eksi 1 geliyor. Yani 1'den 9'a kadar olan toplam ne? 9 çarpı 10 bölü 2, bundan 1 çıkaracağız. 45 eksi 1 ne geldi? 44 geldi cevabım. Tek tek yazsanız da aynı şey zaten. Ben sadece şu mantığı görmeniz için söyledim. 5 tane tek olduğu için 5 çıkardım. 4 tane çift olduğu için 4 ekledim. Toplamda sadece 1 eksik geldi. Neyden? 1'den 9'a kadar olan toplamdan. Cevabım 44 oldu ve toplam sembolü testine diğer videoda geçeceğim. Diğer videoda görüşmek üzere.